Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda
Ben.
Begüm var. Şimdi Begüm'le beraber marketten aldığımız değişik yiyecekleri deneyeceğiz ve puanlayacağız. Şimdi yiyecekleri geçelim. Bu arada beğenip abone olursanız çok sevinirim.
Evet.
Muah! Sizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle Bombastic adında bir çikolata var. Daha önce hiç denemediğimiz şeyleri deniyoruz. Böyle bir çikolata.
Arkadaşlar siz de şaşırabilirsiniz bunları nasıl denemediniz diye ama biz denemedik yani.
Evet, çünkü şöyle bir faktör var. Hani Begüm Türk, onun deneme ihtimali daha çok olabilir ama ben Hollanda ve Alman karışımı, bir de yani Türk karışımı bir çocuğum. O yüzden yani bilmiyorum. Belki. Hadi neyse açıyorum. Açtım. Görüntüsü bu şekilde. Bayağı gayet uzun. Güzel yani. İçinde marshmallow dolgusu var diyor. Yani paketinde öyle yazıyordu. İnşallah öyledir. Çünkü bazen böyle ürünlerin dışında yazdığı şeyler aynı olmuyor. Böyle.
Ben bir tadına bakıyorum.
Önce ben bakayım mı?
Tamam.
Bayağı iyi bu arada. Böyle içi. Marshmallow olur. Ben buna 10'da 9 veriyorum. O da içinde bir tane bitter çikolata akımı var.
Onda 8.
Çok yoğun yani.
Onda 8 çünkü ben marshmallow pek sevmiyorum.
Ben seviyorum aslında. Glossuma geldi.
2 puan kırdım.
<laughs>
Ama böyle çıtırdamasına 10 üzerinden 10.
Evet, çıtırdaması güzel gerçekten. Dubai çikolatasından daha çok çıtırdıyor. Bu arada aldığımız ürünlerin içinde çok hiç hayatımızda denemediğimiz çok değişik bir Dubai çikolatası var. Deneriz onu da.
Onun paketini daha sonra göstereceğim.
Şimdi ben bunu böyle kaldırıyorum. Sonra yiyeceğiz.
Ben sonrasında aldım ve kaldırdım.
Diğer ürünümüze geçelim. Bu da yine bir çikolata.
Bu da brownie.
Bu da Brownie'nin böyle karamel serisi. Ben bunu normalini denemiştim hep. Ama bu karameli yeni çıkmış.
Ben de hemen açıyorum.
Yani çıkmış aslında ama ben görmemiştim bakkalda.
<gasps>
Bu arada bunu hangi marketten aldınız derseniz yorumlara bırakacağım.
Bu şekilde. O bak.
O bak zaten de.
Bu şekilde görüntüsü çok güzel.
Paketi daha uzundu. İçinden çıkan daha kısa. Yani kısasa kıyas. Şunda yani bu daha uzun.
Benimki hatta biraz yamuk.
Şuna bakarsanız.
<laughs>
Yani şurasında başlıyor böyle. Daha uzun ama aynı gibi yani aslında. Çok bir fark yok.
Evet, şimdi ben ısırımı
Şuradan bir çikolata çıkmış. Ben başlıyorum önce.
Hiç çıtırdamıyor.
10 üzerinden 0. Tadı çok kötü.
Bence karameli var ve güzel.
Ha, şimdi aldım tadı. Evet, güzel. 10 üzerinden 9. 9.
Güzel ama çıtlamıyor. Bu yüzden 8 veriyorum.
Ben 10 üzerinden 9 pek beğenmedim.
Yine bunun az canı. Benim paketim bu mu? Aha. Bu benim. Senin şeyin nerede çöpün?
Burada.
Bunun çöpü.
Nasıl? Çöp neredesin?
Çöp arama.
Çöp kayboldu.
Arkadaşlar boş verin.
Videodan sonra ararız.
Evet, şöyle bunu koydum yine. Begüm sen de şuraya koy. Şimdilik. Şimdi sırada evet o dediğimiz Dubai çikolatası var. Bu arada çikolatalardan gidiyoruz şu anda. The Taste of Dubai diyor. Elit'in 1924 yılında yapılmış olan şöyle bir çikolatası. Biz aslında bak markete gittiğimizde böyle normal ülkenin çikolatası vardı ama böyle olanın içi daha dolgulu göründüğü için böyle aldık. İnşallah içi de o şekildedir.
Bu arada arkadaşlar bu Dubai çikolatasını kendi paramla aldım.
Bu arada burası sarı gibi. Evet, paraları birleştirip.
Ve şu anda o aç.
Ve şu anda evet. Şöyle görüntüsüne de hemen bir bakalım uzunluğu.
Böyle böleceğiz ortadan.
Evet. Hemen böleceğim.
Ortadan.
Güzel bayağı. Size de şöyle göstereyim.
Evet.
Oha.
Fark etmiyor.
Çok çıtırdadı. Aa. Aşırı iyi bu arada.
Bir dakika, ses ol.
Isırın. Aşırı çıtlıyor ve dolgusu. Bak şöyle diyeyim. Ülker'inkinden daha iyi. Deneyin.
Ülkerinki
Ülker'inkinden daha iyi.
çok güzel.
Böyle. İyi bayağı.
Bir de sert. Ülker'inkinde böyle dümdüz çok azıcık şey var şu.
Evet, böyle gibi direkt Antep fıstığını dolamış gibi hiç böyle şey kadayıf tadı falan gelmiyordu ama bundan gerçekten geliyor ve sevdim. İyi, 10 üzerinden 10 veriyorum ben.
Ben de. Sırada böyle bir kolalı jelibon var.
Evet, şöyle bir ver bakayım.
Bir kola.
Şöyle farklı çeşitleri de var. Ama böyle bu arada kolalıyı denemedik diye değil yani bunu da denemeyen artık.
Bakayım.
Bunu denedik ama böyle farklı bir serisi çıkmış. Böyle artık gigabyte falan kazanıyorsun bu arada, şuna bakın. Bu kolanın tadı değişti falan diyorlar. Çünkü bakın daha koyu renkleri falan var arada.
Evet yani.
Hemen açıyorum.
Ben açayım bunu da.
Ben açıyorum.
Ama neyse.
Ama şeyi süt burgerin kendininkini sen açarsın.
Ben şu. Zaten bunlar benim, sen açacak yok ya. Kanka aç. Of, bayağı var içinde. Artık çikolatalar bitti. Onları seriler.
Evet.
Hepsini yatağa döksene. Daha mantıklı olmaz.
Yo. Bence daha kötü olur. Şöyle ikili hemen bir deneyelim.
Bu arada uzun zaman olmuş.
Ben alt kısmını da çok seviyorum, üstü de.
Uzun zaman olmuş, çok güzel. Onun üzerinden sonsuz sayı.
10 üzerinden 10 gerçekten çok iyi. Tadı değişmemiş bu arada, yalan söylüyorlar. Ama iyi.
Ama biraz ekşi.
Bence normal. Ay. Bu arada altı daha iyi şu koyu yerler. Güzel. Tabii ki bunun hepsini şimdi yemeyeceğiz. O yüzden geçelim bir sonraki atıştırmalığımıza.
Bir sonraki atıştırmalığımız süt burger.
Evet, şöyle muzlu ve çilekli iki tür süt burger aldık kendimize. Çok iyi.
Dur açacağım.
Bakın.
Ben ilk önce çilekliyi açmak istiyorum.
Şöyle çileklilerimiz bu şekilde. Görün. Görün.
Kanka doğru gördüler artık.
Çilekli süt burger bu. Bir de muzlusu var. Al.
Muzlular da bu şekilde. Bir dakika, yanlış tuttum.
Evet.
Ezmişsin.
Hayır öyleydi yemin. Böyle bunlar. Hadi açalım. Ben önce çilekliyi açacağım ben de. Evet. Böyle abur cuburları çok seviyoruz ama tabii ki ben abur cuburdan sonra Fresh Light diyetine giriyorum. Sen giriyor musun?
Hı hı.
Sen hangi diyete giriyorsun?
Bilmediğim bir. Yani mesela diyelim ki çikolatayı yedim.
Ben Fresh Light'e giriyorum.
Mesela hepsini bitirdim, her şeyi.
Hı?
Diğer gün yemiyorum.
Ben de. Ondan sonraki günde yemiyorum. O hafta bir kere yiyorum.
Hı hı.
Mesela ya iki, üç kere falan. Öyle. Neyse bu arada tadına bakıyorum.
Onun üzerinden 10.
Çok iyi ama ben 10 üzerinden 8 vermek istiyorum. Çünkü dolgusu aşırı iyi değil ve dışında biraz fazla koyu yapmışlar. Yani tat olarak iyi ama böyle görüntü olarak falan. Görüntüsü de iyi aslında. Neyse yine de 8 veriyorum. Şöyle bastırınca yırtılıyor çünkü yani ben biraz böyle aksın falan isterdim doğrusu.
Güzel.
İyi. Sen bitirdin mi hepsini?
Hı hı.
Ay ben bunu sonra yiyeceğim. Koydum. Şimdi evet diğer olan muzlu süt burgerimize geçelim. Bakalım bunun tadı nasıl. Ben bunun daha iyi olacağını bekliyorum. Çünkü yani meyve olarak çilekten daha çok muzu seviyorum.
Ben de yani.
O yüzden şimdi bakalım.
Ben açamadım. Şaka mı?
Açayım mı sana?
Açsana.
Al. Böyle çok iyi. Arası dolgulu. Oha basınca geliyor. Bu arada muzlu daha iyi galiba. Ben deniyorum hemen. 10'da 10. 10'da 100 yani. Böyle bir tat yok. Aşırı sevdim.
Çok güzel.
Evet ben yine bunu yarıda bırakacağım.
Ben de bunu öyle baktım çünkü ağır geldi.
Evet. Bizim marketteki değişik deneme alışverişimiz, yani alıştırmalıkları deneme videomuz bu kadardı. Çok sıkmayayım sizi. Sizi de baymayayım yani. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu arada sizin arasından en sevdiğiniz hangi abur cubur oldu? Yorumlarda bekliyorum.